Evet, e, herkese tekrar merhaba. Değerli izleyenler, e, internet bağlantımız dolayısıyla e, sanırım sıkıntılar oluyor. E, Canlı yayınımıza devam ediyoruz. Malum meclisin durumunu anlatıyorduk size. Meclis gerçekten önemli bir aygıt. Milletin sesi olması gereken bir aygıt ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunda yüzüncü yılda meclis nasıl kurulmuştu? Ee, aslında tüm farklı kesimlerin ortak birlikteliğiyle kurulmuştu. Ee, Çanakkale'de e, kanını dökenler hem Türktü, hem Kürttü, hem Arap'tı, e, hem e, Müslümandı, hem Hristiyandı. E, bir ortak e, duyguyla, düşünceyle e, insanlarımız kanını dökmüştü ve bu duygularla meclisin kuruluşu oluşturulmuştu, dualarla kurulmuştu e, ve bir e, ortak konsensusla kurulmuştu. Çünkü her farklı kesimden insanımız katılmıştı. Şu anda maalesef e, meclisin bu işlevi oldukça sakıt bırakılmış durumda, güdük bırakılmış durumda. E, bu kabul edilecek bir durum değil. Meclis tüm milleti e, kuşatmalı, tüm farklılıkları kuşatmalı ve e, meclis e, bu memleketin her sorununa sahip çıkmalı. Bu meclis e, Türkiye'nin sorunlarını çözmeli. Kürt meselesini bu meclis çözmeli. Ermeni meselesini bu meclis çözmeli. E, yönetenlerin e, otoriter davranışlarını bu meclis çözmeli. Demokrasiyi bu meclis tesis etmeli. Biz e, ne kadar eleştirsek de sonuçta umudumuz e, siyasetten yanadır. E, siyaseti e, son derece önemsiyoruz ve sorunların çözme yeri olarak da siyaseti görüyoruz. E, e, sorunları çözme sanatı olarak e, siyaseti görüyoruz. O yüzden e, siyasi alanda e, sorunların çözülmesi için meclisin iyileştirilmesi ve e, ortak bir mutabakatın gerçekleştirilmesi gerekiyor. Meclisin asli ruhuna dönmesi gerekiyor. Bu milletin sorunlarını çözmesi lazım. Ee, ne kadar olumsuz bir tablo olursa olsun bizim talebimiz bu. Ee, bir meclis oluşturulmuşsa bu sadece yirmi üç Nisan'larda çocukların bayramı değildir. Meclis duygusunu bizim oturup düşünmemiz lazım. E, meclis ne demek? Bir araya gelmek, beraber oturmak. Parlamento ne demek? Konuşulan yer demek. Hani milletin fertlerinin bir araya geldiği ve konuştuğu yer. Ee, ve sorunların çözülme yeri ve e, birbirimizi ikna etme yeri. Bakın bunlar son derece önemli. Bunları bir hakkın yerine getirmeliyiz. Meclis e, kötü bir örnek olmamalı. Zaman zaman mecliste kavgalar olabiliyor. E, bunlar da son derece e, kötü görüntülerdir gerçekten. Kabul edilecek görüntüler değildir. E, ve e, bizim yapmamız gereken farklı görüşlerden de olsak, farklı etnisite anlayışlardan da olsak konuşabilmemizdir. Mecliste bunu yapmaya çalışıyoruz ve çok daha fazla ve etkili bir şekilde yapmamız lazım. E, meclisteki tüm konuşmalar halka yansımalı. E, belli bir saatten sonra meclis yayınları kesiliyor veyahut da işte son gördüğünüz infaz yasasında olduğu gibi cuma, cumartesi, pazar, pazartesi günleri Meclis T V'den bizi izleyemedi değerli e, halkımız. E, niye izleyemiyor? Bu kadar önemsenen bir yayın niye izlenemesin? Bu son derece önemli bir sıkıntıydı. Maalesef e, bu önemsenmedi ve böyle apar topar bir şekilde bir yasa çıkartılmaya çalışıldı. Bu utanç verici bir durumdur. Çünkü bizim bu e, millete karşı gizleyecek hiçbir şeyimiz olamaz. Söylediğimiz tüm sözleri e, teknolojinin verdiği imkanlarla milletimiz e, canlı bir şekilde izlemelidir. Bundan da e, hiçbirimiz gocunmamalıdır. Hepimiz e, böyle bir e, milletvekili ve millet işbirliğinin olması için önemli bir gayret sarf etmelidir. Bunu tabii biz e, kolay kolay e, anlatamıyoruz. İktidar e, yangından mal kaçırır gibi yasa kaçırmaya çalışıyor. Saraydan yamalı bohçalar içinde bakıyorsunuz yasa e, getiriyorlar ve bunu mecliste geçirmeye çalışıyorlar. Meclisin e, aslına dönmesi lazım. Mecliste ne olup ne bitiyor milletimizin çok iyi bilmesi lazım. Biz milletimizin verdiği paralarla, vergilerle orada milletin vekilliğini yapıyoruz. Millet adına konuşuyoruz. Bize büyük bir görev verildi. Hepimiz altı yüz vekil olarak orada milletimizin sesine tercüman olmak durumundayız. Bize verilen danışman arkadaşlarımız, imkanlar hepsi millet adınadır. Bizim de bu millete nankörlük edecek bir halimiz yoktur. E, sonuna kadar bu e, yetkileri en iyi bir şekilde kullanmalıyız. Ben şahsen bir milletvekili olarak milletvekili yetkilerimi en sonuna kadar kullanmaya çalışıyorum. Tüm gayretimle e, bu e, yetkileri sonuna kadar e, zorlamaya çalışıyorum. E, çünkü milletimizin sesinin Millet Meclisi'nden e, yükselmesi gerekiyor ve bunun için de elimizden gelen gayreti sonuna kadar da sergileyeceğiz değerli arkadaşlar. E, Yine e, e, diğer gündemlerle ilgili de üç beş e, kelime edelim. E, değerli arkadaşlar, malum geçtiğimiz e, hafta infaz yasası ile ilgili çok önemli bir gündem oldu ve çok önemli bir mesaimiz oldu. Komisyonlarda ve genel kurulda önemli bir koşturmacamız oldu. İnfaz yasası sonuçta e, bir şekilde çıktı ama e, büyük e, toplum kitlelerini memnun etmeyen bir şekilde çıktı. Milyonlarca insan adil ve eşit bir yasa bekliyordu. Milyonlarca insan e, koronavirüs salgını sırasında e, iyi bir e, sonuç bekliyordu. E, mahpuslarının sağlığından endişe eden e, e, insanlar iyi bir sonuç bekliyordu ama maalesef istediğimiz sonuç olmadı. Şu anda doksan bin kişi çıktı ama içeride e, en az iki yüz on bin kişi var ve bu e, e, vicdanları rahatlatan bir husus olmadı. Her geçen gün artan e, korona vakaları yakınları cezaevinde olan insanları büyük bir stres altına e, sokuyor. E, gerçekten bize hep sorulan soru şu, bunu toplu olarak cevaplayayım. E, Anayasa Mahkemesi'ne C H P ne zaman gider diyor. E, bireysel olarak çok kişi bunu soruyor. Cevaplamaya çalışıyorum ama e, bazen belki yetişemiyoruz. Şunu söyleyelim arkadaşlar, yasanın çıkmasından itibaren bir ay boyunca C H P'nin süresi var. C H P'nin gitme yetkisi var ve e, C H P'de hazırlıklarını yapıyor. Ne zaman gidecek, ne zaman başvuruyu verecek bilemiyoruz. E, ve sonrasında Anayasa Mahkemesi'nin e, görevi var. Anayasa Mahkemesi ne zaman karar alır onu da bilemiyoruz. Ama bizim çağrımız, eğer ki e, C H P başvurusunu yapar Anayasa Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'ne e, bu geldiği andan itibaren sivil toplumun önemli bir çağrı yapacağını düşünüyorum. Hepimiz bu konuda gayret sarf etmeli. Çünkü şu anda son umut Anayasa Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi'nin de bu yasayı iptal etmesi için anayasal çok neden var. E, iptal edebilir. E, evet diyorsunuz ki burası Türkiye, iptal e, zor bir konu ama hepimiz biliyoruz ki iptal e, edebilme yetkisi var. Anayasaya uymadığı apaçık belli. E, o yüzden Anayasa Mahkemesi'ne her türlü baskıyı yapacağız. Sosyal medya yoluyla olsun. E, biz e, tüm e, dilimizin kuvvetiyle bu baskıyı inşallah sonuna kadar yapacağız. E, umutları kırmamak gerekiyor. E, şu anda cezaevlerinde e, neler yaşanıyor onu e, da çok kısaca e, e, belirtmemiz lazım. E, cezaevlerinde şu anda açık cezaevlerindeki sorunları bana iletiyorsunuz. Açık cezaevlerinin boşaltılmasından dolayı şu anda çok büyük sorunlar yaşanıyor. Kapalı cezaevindeki insanlar e, aş sorunu yaşıyor, e, iaşe sorunu yaşıyor. E, bundan dolayı büyük e, sorunlar yaşanıyor. Biz bunları bakanlığa iletiyoruz sürekli, bize yönelik yaptığınız başvurular e, için. E, ve bir an evvel giderilmesi için yoğun bir gayret sarf ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi eğer ki eşitlik yönünde bir bozma yaparsa bundan adli, siyasi herkes e, etkilenir. E, bunu da söylemiş olalım. Hani bizim Anayasa Mahkemesi'ne itirazımız ayrımcı bir yasa olduğuna dairdir. Anayasa Mahkemesi de bu ayrımı gö- göz önünde bulundurarak e, karar verecektir. Hani e, yasadaki ayrımcılığın ortadan kaldırılması ayrımcılığa uğrayan herkes için faydalı olacaktır diyebilirim özetle. Bunu e, tüm kamuoyunun bilmesi lazım. E, biz ya, dediğim gibi infaz yasası e, ve sonuçlarını yakından takip ediyoruz ve birçok basın yayın kuruluşunda e, görüşlerimizi açıklıyoruz. Bu arada sizden gelen birçok iletiye de kulağımız açık, gönlümüz açık ve onlara da elimizden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyoruz. E, sıkıntının büyük olduğunu biliyorum. Bizi arayan e, genç, yaşlı, kadın, erkek e, birçok insanın çok sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Gerek köyden gerek kentten e, arayan, her vasıtayla arayan insanlarımızın sıkıntılarını çok iyi biliyoruz. Sizi çok iyi anlıyorum değerli arkadaşlar. E, ve e, bu sıkıntıların bitmesi için de elimizden geleni sonuna kadar yapacağımızdan da emin olabilirsiniz. E, biz cezaevlerindeki durumu sürdürülemez olarak görüyoruz ve cezaevlerindeki sağlık sorunlarının son derece sıkıntılı olduğunu bilen bir insan olarak bu sözleri size söylüyoruz. Cezaevlerinde ne sıkıntı yaşanıyor? E, cezaevlerinde yaşanan sıkıntıların yıl dönümleri bizim için işin doğrusu. E, Muzaffer Özcengiz ve Halime Gülsu'nun ölümleri, daha doğrusu cinayetleri bugünlerde yaşandı. E, Halime Gülsu ve e, Muzaffer Özcengiz yirmi altı Nisan ve yirmi sekiz Nisan günlerinde ölen e, ve şu anda sene-i devriyesini idrak ettiğimiz e, mahpuslar e, maalesef e, E, bu e, ölümler e, geçiştirilmeye çalışıldı. Bu iki mahpus da bizim için çok derin izler bırakan insanlardı. E, çünkü e, sağlıkla ilgili büyük sıkıntıları göz ardı edilmişti ve bu insanlar e, ölümlerinden ikisi de dört gün önce cezaevi yönetimine, Adalet Bakanlığı'na, Ceza Tevkif İşleri Genel Müdürlüğü'ne yazdıkları mektup. Gerçekten ilahi bir ibrettir bu. Ölümlerinden dört gün önce yazmışlardı ve ikisi de farklı ifadelerle e, ikisi de farklı ifadelerle e, ölüme doğru gittiklerini, kendilerini burada kurtaracak kimse olmadığını, kendilerine el uzatacak bir kimse olmadığını söyleyerek çok önemli bir şikayet ve sitemde bulunmuşlardı. Ee, ve bütün bu şikayetlerine rağmen adeta ölmek üzere olan bir insanın tüm insanlığa yazdığı bir mektupla e, hallerini anlatmıştı Halime Gülsu ve Muzaffer Özcengiz. Bütün bunlara rağmen e, bu mektuplar göz ardı edilmiş ve bu insanlarımız e, vefat etmişti. Resmen cinayetti bunlar, başka bir şey değil. Çünkü bu süreçleri çok iyi biliyorum. Bir doktor olarak, bir insan hakları savunucusu olarak beni e, yıllardır çok öfkelendiren hadiseler. Halime Gülsu'nun vefatı iki bin on sekiz yirmi altı Nisan'da olmuştu ve Halime Gülsu e, düşünün aradan e, e, kaç yıl geçmiş e, ve halen bu cinayet e, sümen altı edilmiş durumdaydı. E, Muzaffer Özcengiz de geçtiğimiz sene e, bu sıralar vefat etmişti. Benim için unutulmaz bir isimdir Muzaffer Özcengiz. Çünkü e, tek başına kaldığı hücrede e, çok e, e, kötü muamele görerek e, döndüğü e, hastaneden tek kişilik hücresine konmuştu ve orada ölümünden dört gün önce yazdığı mektubunda ben burada ölüyorum, tüm insanlığa, tüm vicdanlara bir çağrım vardır e, satırlarını yazmıştı. Bu satırları gerek Halime Gülsu'nun satırlarını, gerekse Muzaffer Özcengiz'in satırlarını hayatım boyunca e, unutamam. Benim için unutulmaz e, cümlelerdi onlar. Çünkü adeta öte dünyadan bu e, dünyaya bir büyük e, mesaj sunuyordu bu mektuplar. E, adeta ilahi bir işaret, ölümlerinden iki, dört gün önce yazıyorlardı ve hemen hemen aynı sağlık sorunlarını yazıyorlardı. E, adeta e, Mağdur olmuş insanlık adına bu Türkiye'deki yetkilileri e, ilahi makama şikayet ediyorlardı. Aynen e, böyle ifade edeyim. E, ve böyle de olacaktır. Çünkü bu kadar ağır bir zulüm altında inleyerek yazılan mektuplardı bunlar ve e, bu mektupların gereken makama ulaşacağını ben e, tahmin ediyorum ve gereken e, cezanın da verileceğini e, tahmin ediyorum. Çünkü büyük bir mazlumiyet vardı ortada. E, şu anda biz diyoruz ki yeni Muzaffer Özcengizler, yeni Halime Gülsular olmasın. Bakın e, bu ikisi de e, vefat ettiler ama yeni vakalar olmasın, yeni dramlar olmasın diyoruz. Bunlar çok açık gerçeklerdir. E, yeni sağlık skandalları yaşanabilir. Şu anda cezaevleri evet bir miktar boşaltıldı ama siyasi mahpuslara yönelik hasmane tavırlar devam ediyor. Bunu çok iyi biliyoruz. E, cezaevlerinde yıllardır yaşanan hasmane tavırları çok iyi biliyoruz. O yüzden e, yeni e, üzücü olayların olmaması için biz bir an evvel e, cezaevlerinin boşaltılması gerektiğini söylüyoruz. Bunu tekrar ve tekrar yineliyoruz. Buralardaki bir insanın bile zulmen, hatayen ölmesinin hesabı verilemez diyoruz değerli arkadaşlar. E, koronavirüs konusunu yönetimine de gelmek lazım. Şu anda koronavirüs konusunda e, çok iyiye giden bir durum yok. Maalesef ölü sayıları, vaka sayıları düşmüyor e, ve e, toplumu tedirgin ediyor. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar dört günlük e, sokağa çıkma yasağı e, ciddi şeylerin sonucunda ortaya çıkan bir karar e, işin doğrusu. E, ve e, bunun e, şeylere, e, askeri tesislere e, yansıması, göçmenlerin olduğu yerlere yansıması veyahut da e, cezaevlerine yansıması son derece sıkıntılı bir hal oluşturacaktır. Zaten eğitim sistemi şu anda büyük bir yara aldı. Çocuklarımızın eğitimi büyük bir yara aldı. Ekonomi şu anda büyük bir yara alıyor. Memleketi çok önemli bir sarsıntıdan geçiyor. En azından bir toplumsal barış için hepimizin adım atması lazım. Bu burada e, ilk adımı da ilk adımı da iktidarın atması lazım. İktidar bu adımları e, bir an evvel atmalı ve e, Toplumsal barışı tesis etmeli. Bizim tekrar tekrar çağrımız bu. İnsanları <clears throat> sorunlarla baş başa bırakmak, ölüme terk etmek olacak bir hadise değil. E, bu zor ve acı günlerde e, birbirimizle kucaklaşmalı ve kardeş olduğumuz hissini unutmamalıyız değerli arkadaşlar. Bizim bu akşam sizlere ileteceklerimiz az çok e, bu kadar. E, iktidarın acımasız e, halini görüyoruz. Bakıyorsunuz e, Recep Tayyip Erdoğan daha dün belediye başkanı iken e, o zor günlerinde, yirmi sekiz Şubat günlerinde çok sıkı bir muhalefet yapardı ve o zamanlar haklıydı. Çünkü zulme uğruyordu. E, büyük güçler onları ezmeye çalışıyordu. Başörtüsü meselesi vardı. Din ve vicdan özgürlüğü meselesi vardı. Ama Erdoğan, e, dünün mazlumu Erdoğan şu anda maalesef zalim oldu ve e, dün şiddetle eleştirdiği fiilleri kendisi yapmaya başladı. Mesela belediyelerin yardım dağıtması. H D P belediyeleri depremde yardım dağıttı. E, bunu engellediler ve kamuoyu sustu. Şu anda da yine bir başka afet anında C H P belediyeleri yardım dağıtmaya çalışıyor. Bu sefer e, yine iktidar onları engelliyor. Demek ki dünkü olaya susmamak lazımmış. H D P'liye yapılırken susarsan yarın öbür gün senin başına gelir. Bunu da C H P'lilere hatırlatmak lazım. Görmezden gelmeyle, duymazdan gelmeyle bir yere varamazsınız diyoruz. Ama burada en büyük e, aktör Recep Tayyip Erdoğan'dır. Çünkü dün belediyeler kanalıyla e, iktidara gelen ve e, insanlara çok yardımda bulunan bir isimdi. Belediye başkanı olarak İstanbul Belediye Başkanlığı'nda yıldızı parlamıştı. E, ve birçok engellemeye rağmen, cezaevine girmesine rağmen bu ülkede başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu, her mevkiyi tattı. Ama buna rağmen e, şu anda en güçlü durumdayken e, en güçsüz durumda kendisine e, bu zulmü yapanların e, yerine geçti. Böylesi inanılmaz bir değişim yaşandı maalesef. E, bunu biz Türkiye'nin en büyük talihsizliği, en büyük üzüntüsü olarak görüyoruz. E, bu gerçekten kabul edilecek bir hal değil. Dünün mazlumlarının bugünün zalimi olması e, ve büyük bir değişim geçirmesi maalesef e, şu, şu günün en büyük e, hayal kırıklıklarındandır diye düşünüyorum. E, hiçbir kimse e, bu hale düşmemeli. Hepimiz bir önemli imtihan halindeyiz. Bu dünya bir imtihan meydanıdır. İster e, fakirken zengin olun, ister güçsüzken güçlü olun, iktidar sahibi olun, ahlaklı olmanız gerekir. Hepimiz için geçerli olan budur.
Bu güç sahibi olmak, iktidar sahibi olmak hepimiz için bir denemedir. Ee, Allah-u Teala bizi dener ve e, ahlaklı mı ahlaksız mı olacağımıza bakar. E, mazlumları ezip ezmeyeceğimize, e, mağdurun sesine kulak kesilip kesilmeyeceğimize bakar ve ona göre e, bizim e, bu dünya ve öte dünyadaki yerimizi belirler. Bu yüzden e, son derece önemlidir insanın güçle sınanması. E, hepimiz bunu görürüz. E, önemli olan iddiada bulunmak değildir. Şu anda AK Parti iktidarı e, büyük bir güç zehirlenmesi yaşam, yaşamakta ve e, güç zehirlenmesini yaşadıkça da korkunç bir e, vicdansızlık e, girdabına girmekte. E, her geçen dakika bu girdap daha da artmakta ve e, onları kuyunun dibine, suyun dibine e, itmekte. Bu maalesef artık önü alınmaz bir deveran olarak devam ediyor. Mazlumların, mağdurların seslerini, iniltilerini duymayan bir AK Parti var artık karşımızda. E, güçlenmiş, e, zulüm dolu bir AK Parti var. E, dünkü merkez partilerin yerine geçmiş, e, tüm e, devletin oluşturduğu insan hakları sorunlarına bigane kalan ve hatta onları devam ettiren bir AK Parti var. Ve şu anda tüm mazlum ve mağdurların e, onu göndermesi gereken bir AK Parti var. E, değerli arkadaşlar, bizler umudumuzu kesmemek zorundayız. Ben birçok kişiyle konuştuğum zaman çok umutsuz durumda görüyorum insanlarımızı. Hayır, umutsuz duruma düşmeyelim değerli arkadaşlar. Bizler bu toplumun umuduyuz, hepimiz umuduyuz. E, iyiliğin yolu açıktır. Allah-u Teala da bunu söylemiştir. İnsanlığa sonuna kadar iyiliğin de kötülüğün de yolunu açtım demiştir. Kötüler kötü yollarında ilerleyebilir. Bizim yapmamız gereken iyiliktir, adalettir, eşitliktir. Ee, bizim bunu yapmamız gerekiyor. Bundan başka bir yolumuz yoktur. Ee, iyiliğin heyecanı, ateşi, aşkı kötülüğün karanlığını mutlak surette yok edecektir arkadaşlar. Umutsuz olmamıza gerek yok. En umutsuz zamanlarda e, bu insanlığın kurtuluş önderleri, peygamberler, salih insanlar çok güzel işler yapmışlardır. E, şu anda biz de onu yapabiliriz. Ben hiçbir zaman e, hayata ümitsiz, karamsar, kötümser e, bir gözle bakmadım, bakmam, bakmayacağım da. E, ve bundan dolayı çok şey kazandık. Bir şeyler daha yapabiliriz gözüyle baktık. Haydi arkadaşlar dedik, şunu da yapalım dedik. Tüm e, arkadaşlarımıza da bunu öğütledik ve her tüm beraber çalıştığım arkadaşlar da bu heyecanı yaşıyorlar. Çünkü hani e, inandığınız zaman en olmaz şeyleri işte bu duygularla e, aşabiliyorsunuz. E, oldukça zor ortamlarda olabiliyoruz belki ama inandığımız zaman güçlü olduğumuzu görüyoruz. E, bu aşkla, bu şevkle tüm ekibimizle beraber çalışıyoruz. Tüm arkadaşlarımız da büyük bir gayretle, e, şevkle çalışıyorlar ve hem bu dünyanın rızasını hem öte dünyanın rızasını kazanmaya çalışıyorlar. Biz e, bu siyaseti e, hakkın rızası için yapıyoruz. Mağdurların, mazlumların iniltileri bitsin diye yapıyoruz değerli arkadaşlar. E, belki başarırız, belki başaramayız ama yeter ki bu yolda yürüyelim diyoruz. Bizim gayemiz budur. Boş bir hayat da yaşayabiliriz. E, güçlenip e, insanlara zulüm etmekle dolu geçen bir e, zaman da yaşayabiliriz ama bizim amacımız Allah'ın rızası yolunda iyi bir şeyler yapabilmek. Türküyle, Kürtüyle, dindarıyla, dinsiziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle tüm insanlar bizim kardeşimizdir. Bunu tekrar söyleyeyim. Herkes bize kendisini çok yakın hissetsin lütfen. Bir milletvekili olarak Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılında bir milletvekili olarak olması gerekeni söylemeye çalışıyorum. Milletvekili olarak biz sizlerin sesiniziz ve hiçbir zaman içinde bu ülkeden umudunuzu kesmeyin değerli arkadaşlar. Bütün sorunları çözecek olan da siyasettir. Anarşi, umut kesmek, tükenmek ve benzeri hususlar doğru olan hususlar değil. Bizler sonuna kadar bir milletvekili olarak sizlerin sesi olacağız ve sizlerin desteğiyle de iyi işler yapacağız inşallah değerli arkadaşlar. E, bu hafta e, burada bitirelim. E, malum korona günleri, hepimiz evimizdeyiz. İnşallah e, çok kitap okuyalım, çok araştırma yapalım, e, çok tetkikler yapalım, sorunlara çözüm bulmaya çalışalım. Bu günler belki bizim de biraz itikafa çekilip e, belki münzevi bir şekilde e, düşünmemiz gereken ve sorunlara çözümler üretmemiz gereken günler. Aynı zamanda Ramazan da giriyor. Herkesin Ramazan'ını da tebrik ederim. Ee, Biz hem Paskalya Bayramı'nı tebrik ederiz, hem Ramazan'ı tebrik ederiz, hem Ramazan Bayramı'nı. Tüm dinler, tüm inançlar, tüm mezhepler e, bizim için son derece saygındır. İlla e, Hristiyanlığa saygı duymak için Hristiyan olmamıza gerek yok. Yahudiliğe e, e, saygı duymak için Yahudi e, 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 gerek yok. E, bizim e, bizim bizim bunun için e, müs-, e, in, insani bir şekilde, erdemli bir şekilde tüm inançlara, düşüncelere e, saygılı bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Ramazan mübarek bir ay, ay rahmet ayı, açlık yaşayacağız. Belki e, salgın hastalıklar sonrasında e, bir de Ramazan ayının e, o açlığını yaşayacağız. Bir de böyle bir imtihan olacak. Ama bu tatlı bir imtihan. Belki bu sene e, hayatımızda hiç yaşamadığımız bir şekilde o güzel iftarları, o güzel teravihleri, o güzel e, sahurları yaşayamayacağız. O Ramazan'ın e, o toplu halde yaşanan güzelliklerini belki yaşayamayacağız. Ama bunları en azından evimizde yaşayabiliriz, ailemizle yaşayabiliriz. Bunları hep birlikte yapabiliriz. Ee, en önemlisi Ramazan'ın bu güzel neşelerinden de ötesi Ramazan'ın hepimiz için daha e, nitelikli, daha kaliteli bir insan, daha fedakar bir insan olma e, fırsatını yakalayabilmektir. Hepimiz bu fırsatı yakalayabilmeli. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılını kutluyorum ve tüm milletimiz için hayırlı olmasını, eğer ki bu bahsettiğimiz eleştirilerden dolayı eksik çalışmalar varsa gidermesi gerektiğini, yeni bir aşk ve şevkle yeniden toparlanması gerektiğini söylüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Haftaya Salı günü saat yirmi birde tekrar buluşmak üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim.